Sadece burada hep çok merak ettiğim bir konu var benim. Şimdi geçen günlerde belediye başkanımız, Dursun Başkanımızla da beraberdik. Bu durumlarla ilgili konuşuyoruz. Şöyle bir konu geçti. 2019 senesiymiş. Şu an Süper Lig'de olan bir kulübün sahibi Bandırmaspor'a bir ortaklık teklif ediyor. Ve oradaki anlaşmada %51 dernek, %49 işte o kişi ya da işte firmanın kontrolüne geçecek. Ama bütün maliyetler, masraflar o karşı tarafta olacak. Bandırmaspor yapılanmaya devam edecek şeklinde. Tabii ki başkan bundan çok mutlu oluyor. Yani sonuçta kulüpler belediye başkanlarına da bir nebze de olsa yük oluyorlar. Bundan çok mutlu oluyor. Fakat o dönemin akil insanları çok düşünüyorlar. Diyorlar ki biz kulübümüzü kimseye vermeyiz. Kendileri Liverpool'dan, Chelsea'den, Manchester United'dan daha iyi bir taraftar oldukları için, daha çok destek oldukları için o zaman izin vermiyorlar. Sonra içinde benim de olduğum görüşmelerde, o zaman Onur Başkanımız da ilk spor yasası çıktığında biz dedik ilk toplantılar yapıldı. Biz AŞ'ye çevirelim bunu. AŞ'ye çevrilsin. AŞ'ye çevirdikten sonra ne olsun? İşte Onur Göçmez kulübü maddi olarak karşılasın. Bu görüşmeler başladı. O zaman da yanlış hatırlamıyorsam evet, Tolga Başkan vardı. Belediye başkanı görüşmeler yapıldı. Ben tabii o zaman geçmişi çok iyi bilmiyordum. Duymuştum sadece. Böyle bir senaryo olarak anlatılmıştı. Sonra Dursun Başkan'la beraber olunca o mevzularla yani gerçekliğini tekrardan teyit etmiş olduk. Onur Başkan zamanında bu görüşmeler başladı. Hani biz Bandırmaspor'u böyle bir AŞ olarak yapalım, yönetilmesi, maddi olarak yönetilmesi çok daha kolay olur şeklinde. Yine aynı akil insanlar tarafından bu da reddedildi. Zaten burayı yanlış hatırlıyor olabilirim. O gün itibariyle Onur Göçmez'e verilen tepki dolayısıyla istifa ettiğini hatırlıyorum. O zaman işte otopark gelirleriyle alakalı bir durum olmuştu. Yani bugün itibariyle de bir otopark gelirine, yıllık gelirine baktığınızda bir futbolcunun bir sene, sadece bir futbolcunun bir maaşına denk geliyor. Yani otopark geliri çok büyütülüyor. Bak sürekli her sene konuşulan bir mevzu. Bandırmaspor içerisindeki bir futbolcunun ortalama bir futbolcunun bir senelik gelirine tekabül ediyor. Bizim bir senelik otopark gelirimiz. Çünkü otoparkın geliri olduğu gibi gideri de var. Personel gideri, vergi gideri, kurumlar vergisi, SGK'sı, stopajı vergisi. O zaman da aynı insanlar tarafından, bunu özellikle sormuştum, aynı insanlar tarafından yine kabul edilmiyor. İşte kulübün ele geçirileceği ya da farklı farklı düşüncelerle.
Şimdi anlamadığım noktaya geldiğimde bu kulübe aslında birçok fırsat geliyor bu anlamda. Fakat yine görünmez bir el, görünür ama bir şekilde görünmez bir el tarafından kulübün büyümesinin önüne her zaman bir set çekilmiş. Orada durmuş. Dolayısıyla Bandırmaspor kendi yağıyla, kendi iş dinamikleriyle, o günlerden bugüne kadar, bir alt ligden bugüne kadar gelen yönetimlerin kendi katkılarıyla, bireysel katkılarıyla şu anda aralıksız son 6 senedir Türkiye'nin en çekişmeli, en kuvvetli liginde maddi rakiplerinin birçok konuda, birçok kurumdan sınırsız maddi destek aldığı noktada hiçbir maddi destek almadan tamamen tabii ki bu arada yani mevcut olan sponsor, tabela sponsorlarımız, işte formada çorap sponsorumuz, bunlar hiç yıllardır emek desteklerini hiç esirgemediler. Tabii ki buna benzer sponsorluklar oldu ama yeküne baktığımızda bu hani genel bütçenin %5'ini karşılamıyor. Bu Bandırmaspor bugüne kadar geldi. Şimdi bu senede aynı sıkıntıları Murat Başkanımız yaşıyor. Aynı problemleri. O tabii bu konuda hani geçen sene o yönetimdeydi. Bu sene başkanlığı devraldı. Oradan devam etti. Ben öncelikle kendi adıma kendisine bir teşekkür ediyorum. Bizim hep bütün enerjimiz düştüğünde hep tamam halledeceğiz, merak etmeyin, bir sıkıntı yaşamayacağız, problem yaşamayacağız diye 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 Ocak ayına kadar geldik. Gerçekten de yaşamadık.